Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Derbaba da Derbaka'da bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyun adı <clears throat> Sonic üç A I R ve sonunda buldum oyunu. Cidden mobilini buldum sonunda ve sizinle beraber oynayacağız. Hatta modern modunu indirdim. Modern moduyla beraber oynayacağız. Hatta şöyle göstereyim. Dur, bekle. Gördüğünüz üzere bu moddan beraber oynayacağız. Hatta drop dash'i bile açtım. Gördüğünüz üzere. Ve ilk Chaos Emerald'ımızı alalım. Bu arada ben biraz dikkatimi vereceğim çünkü bir an atlıyorum. Kırmızılara bir bokluğum var, öyle bir diyeyim daha doğrusu. Ondan dolayı dikkatli olacağım bu sefer. Bir ara ben P C'de oynamıştım. Cidden çok zor kontrolleri. <clears throat> Bir de üstüne üstlük ee, saçma sapan modları da vardı. Onları da indirip oynamaya çalıştım. Ama hiçbir şekilde ee, Chaos Emerald alamadım. Bildiğiniz üzere. Aptoide'de de e, Sonic üç sekiz şu anda mevcut ama ben Sonic üç A I R'i indirmeye karar verdim. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Evet. Uf, sonunda bitirdik. Ve ilk Chaos Emerald'ımızı almış bulunmaktayız. Sonic got got a Chaos Emerald diyor ve perfect falan filan. Dur, yapamadım ben.
Etiketi kaldırabiliyor muyum? Etiketi şey miydi? Ha? Hatta durun arkadaşlar, şuradan exit game diyerek size bir şey göstereceğim. Modlardan şöyle. Evet, bunu da ekledim. Sonra şuradan add normal game'den tekrar devam edelim. Ve evet, gördüğünüz üzere. Şu anda drop dash kapandı, farkındayım. Evet. Drop dash kapandı çünkü boostumuz var. Doğal. Evet. Arkadaşlar oyun şey oyunun linkini vereceğim. Room'u da room'unu da veririm herhalde. Ve ikinci kalkan modumuzu almaya gidelim. Hı. Ve bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve bunun ilerideki videolar gelecek. Evet. Full full oyunu iyi son olarak bitireceğim. Evet. Ee, şey oyunu bitirdikten sonra Knuckles'ı da ve normal Tails'la oynadıktan sonra full modlarını çekmeye başlayacağım. Modlarını da çektikten sonra full oyunu silip, yani daha doğrusu oyunu bit full bitirdikten bitirdiğimizden dolayı oyunu silip başka bir oyuna yöneleceğim. Yani her türlü ya da silmeyip e, böyle farklı modlar, daha fazla farklı mod varsa onları oynaya oynaya bitireceğiz artık. Ne yapalım arkadaş, içerik bulamıyoruz. Bari bir Sonic oyunuyla bir üç mobil mobilini bulduk yani. Sonic üç mobilini bulduk. Biz de oynayıp oynayalım yani dedik, değil mi? E yani. Nasıl yırttım lan? Ne yırttım lan? Hı. Evet. Şuradan şöyle. Bulabildim mi yolunu lan? Kayboldum gibi hissediyorum şu anda ben. Hı. Ne olsun? Toplar nerede ha?
<laughs> Oyun oynarken o kadar heyecanlanıyorum ki şu anda. Oy, ellerim titredi, dur. Ya of, bunu da yapmazsın ya. Sonda da yapamazsın ya. Of. Neyse daha yap, iş iş işten iş işten geçti. Can, canlı yayında oynayabilirim çünkü içerik bulamadım. Ondan dolayı live'a giremedim. Aa doğru, o videoyu yayınlamamıştım. Şey, Plants versus. Zombies oynamıştım. on beş dakikalıktı. Ee, ondan dolayı gönderemedim. Ya, şeye, ya, e. Bu da olmazsa YouTube'dan yayın açarım. Bakalım bana uyuyor mu? Herhalde. Öyle bir hal var. Ve evet, konuşanlar da böyle. Yine her zamanki gibi on dakika yapacağım. Biliyorsunuz zaten beni. Ve arkadaşlar Sonic üç Air çok güzel bir oyun. Size de öneriyorum zaten. Oynadığım bir oyun. Yani içerik bulamayınca oynuyorsunuz. Basit. Arkadaşlar bu arada e, modlarının da linkini istiyorsanız e, kanala abone olun, bildirimleri açın. Bunu istiyorum çünkü milyon, milyonlarca diyorum çünkü bedava, bedava bir şey, ikisi de bedava. Gidip abone oluyorsunuz arkadaş yani tık iki tane tuşa basıp bir bırakıyorsunuz, Allah Allah. Sanki çok zor bir şey. Gidin lazerliye olun. Allah Allah. Biz burada şey yapıyoruz, oyun çekiyoruz, intro intro koyuyoruz. Montaj veriyoruz. Siz orada oh ben bunu yapayım, oh ben şunu yapayım. Kardeş gitsenize yani. Allah Allah. Sanki bizim umurumuz.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu olayını çok seviyorum. Forces'da ve Generation'da bu, bu olayları çok sevmeye başladım. Çünkü yani kız kazandırıyor. Üstüne üstlük yani kimse size hasar vermiyor. Veremiyor. Yani tek atıyorsun gibi yani millete hissettiriyor. Yalnız ne? Çıkmayla bir oldum lan. Hatta Tails'ı da kullanabiliyorsunuz. Bakın göstereyim. Bir şu anda kullanamıyorum. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Normal modu daha güzel bence. Yani şöyle modlardan şunu kaldır yani. Yani güzel değil. Hatta Improved Sonic'i de kullanabiliyorsunuz burada. Hmm. Aslında bir şey söyleyeyim. Şunların ikisini aslında kaldırıp şunu da şöyle kaldırıp Modern Tails'ı sonra kullanabilirim. Aynen. Normal. Şuradan şöyle bakayım. Normal Sonic. Evet, drop dash'imizi her zaman gibi duruyor. Ee, hepsinin bir farklı bir özelliği var yani.
Karakterin. Zaten biliyorsunuz Sonic'i de, karakterlerini de. Neyse arkadaşlar, e, burayı da oynayıp videoyu bitireceğim. Hatta şu, hatta K S modu alırken bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.